Merhaba arkadaşlar. Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Yay ve yükselen yayların Kasım ayında neler yaşayabileceklerine dair öngörülerde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Uzun bir ara oldu. Boğazımda bazı sorunlar yaşadım. O yüzden ses tellerimi çok zorladığım için biraz dinlenmek zorunda kaldım. O yüzden de fallarınız biraz gecikti ama kusura bakmayın. Yay ve yükselen yayların Kasım ayında 2-3 tane yolculuğu var. Onun dışında durağan bir dönem. Telefon konuşmaları bazen canınızı sıkabilir. Özellikle 3 tanesi. Bir tanesi kan bağınızda olan bir kişiyle alakalı telefon görüşmesi. İkisi de dışarıdan. Bu dönemde ne kadar sevildiğinizle ne kadar sevilmediğinizi çok net görebileceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz yay burçları olarak. Yay burçlarının hani uzun zamandır çok gerildiği bir dönemden sonra bu kadar rahat geçirmesi biraz sıkıntı olabilir ama bazı şeyler de aslında bu kadar rahatlamanın içerisinde sıkıntı yaratabilir size. Dışarıdan gelecek bir kısmet sizin gündeminizi bir anda değiştirecek. Bu kişi bana bunu niye gönderdi sorusunu sorabilirsiniz. Şişman bir erkek tarafından size verilecek bir kısmet sizin gündeminizi değiştirecek ve bir anda hayata bakış açınızda değişiklik yaratacak. Bu muhtemelen baba figürünüz de olabilir, sizden yaşlı bir erkek de olabilir ve göbekli bir kişiden bahsediyorum. Sanki bir kamp kurmak istiyorsunuz, uzaklara, dağın başına bir yere gitmek istiyorsunuz. Ama bazı engeller, özellikle iki tane kan bağınızdan olan kişiyle ilgili sıkıntınız var. Ve sizi engelleyen bir şey var. Sanki evlat çocukla ilgili bir sınanmanız var. Ya da onlar sizi bağlıyor. Sanki böyle bir kafa dinleme ihtiyacınız olduğu halde gidemiyorsunuz. Nazara çok çabuk geliyorsunuz bu aralar. Üzerinizdeki nazar ağırlaşmış. Ruhunuzu daraltmaya başlamış. Psikolojik olarak sizi boğan bazı kabuslarda görüyor olabilirsiniz. Bu dönemde elinize geçen kısmı para anlamında bazı şeylerin neyin nereye gittiğini anlamayacaksınız. Zamanın nasıl geçtiğini de anlamayacaksınız. Hani Kasım ne zaman başladı, ne zaman bitti sorusunu çok fazla soracaksınız. Zaman kavramında sıkıntılarınız var. Bu dönem hani zaman elinizden uçup gidiyormuş gibi bir his yakalayacaksınız.
Evinize yıldırım hızıyla gelecek bir haber iki konudaki ya da iki kişiyi birden etkileyecek. Arasında sorun olan iki kişinin bir araya gelmesini sağlayacak ortak bir karar vermeye çalışacaksınız. Bunlardan birisi sizsiniz. Karşınızdaki kişi eşiniz, arkadaşınız, anneniz, babanız veya kardeşiniz olabilir. Yüreğinizde tuttuğunuz bir şey var. Bir türlü söylemek isteyip de söyleyemediğiniz. İşte bu dönem ağzınızdan çıkabilir. İsteseniz de istemeseniz de çıkacak bu. Ama verilen tepki sizin beklediğiniz kadar olmayacak. Belki de sizi en iyi anlayışla karşılanabilecek bir dönemde söyleyeceğiniz bir laftan bahsedeceğiz. Etrafınızda iki kişi veya üç kişinin kaybı var. Ya artık bunlar gerçekten benim için var mı yok mu sorusunu soracaksınız ve hayatımda var olsalar da ne olmasalar da ne deyip 2-3 arkadaşınızla görüşmeyi kesebilirsiniz. Büyük bir balık kısmeti. Büyük bir balık kısmetiniz var. Bu kısmetinizi de iki kişi arasında paylaşmaya çalışacaksınız. Bununla ilgili önünüze belli bir plan yapmaya çalışacaksınız. Gelecekle ilgili bir yatırım haline dönüştürebilirsiniz. Sevineceğiniz 2-3 tane haberiniz var. Gündeminizi kısa vadeli olarak değiştirecekler ama çok da kafanızdaki oluşturduğunuz cümlelerden uzaklaşabilecek durumda değilsiniz. Belki bu dönem en sabit fikirli olduğunuz dönemlerden birisi olabilir. Yay ve yükselen yaylar için. Anne çocuk gözüküyor burada. Eğer uzun zamandır evli olan bir yay burcuysanız ve çocuk hasreti çeken bir yay burcuysanız bu dönemdeki en güzel gelişmeniz belki bir evlada kavuşabilecek olma ihtimaliniz. Böyle bir güzellik gözüküyor size. Bunun müjdeli bir haber olacak, alacaksınız. Bu bir tane dileğiniz. Diğer dileğinize gelince, olmaz dediğiniz bir şeyin olma ihtimali var ve siz bunu son anda yine yok etme çabasına gireceksiniz. Yok diyeceksiniz, yine olmaz. Sizin bu karamsarlığınız belki de hayattaki sıkıntılı olmanızın sebebi oluyor bu dönemlerde. Sanki üstünüze üstünüze bazı karabasanları çağırırsınız da olmaz dediğiniz ne varsa önünüze dökülür ya, siz bu dönem karma yaşar gibi olmaz dediğiniz ne varsa sınanıyorsunuz. Evet.
Ayaklarınızla ilgili bir sıkıntınız gözüküyor. Evinizle ilgili bir gelişmeniz var. Bir ev almayla ilgili müjdeli bir haberiniz olabilir. Dışarıdan bu konuda destek görebilirsiniz. 3 rakamı sizin için bu ay içerisinde önem kazanacak. Kalbinizin bir yanı öyle bir ferahlayacak ki dilek kapılarınızın ne kadar açık olduğunu fark edeceksiniz. Bir telli duvaklı bir gelin gözüküyor burada. Ertelenmiş bir düğün veya ertelenmiş bir olayın yaşanması gündemde. Giden bir sevgili veya nişanlı veya düğün arefesinde sıkıntılar yaşanmış bir evlilik her neyse bu dönem tekrardan normal rayına dönüyor olarak gözüküyor. Burada bir erkek çocuğu suratı var. Alnında hafif saçları dökülmüş, kumral, yuvarlak, burnu biraz yuvarlak, basık, gözler küçük, ağız daha küçük bir yapıda. Bu çocuğun bir başarısıyla ilgili bir sevineceğiniz bir şey var. Bu kendi çocuğunuz olabilir veya çok yakından sevdiğiniz bir çocuk olabilir. Böyle bir erkek çocuğunun bir başarısıyla gündeminiz bir anda daha sevindirici bir hal alacak. Bu arada fincanın içine de akıyor. Hala sıkıntılı olan bir evliliğin normal rayına girmesi gözüküyor burada. <clears throat> 7 rakamı sizin için önemli olacak. Giden bir şeyin geri gelmesi, sevindirici bir müjde. Eğer iş konusunda bir başvuru yaptıysanız bu dönemde o konuda sevindirici bir haber alabilirsiniz. Dışarıdan küçük bir kalabalığınızın gelmesi, misafir grubunuzun oluşması var. Şuradaki fincana akan yeri de bulalım. Evet. İki kişinin el ele tutuşması var. Evet. Ayrılma kararı alan yay ve yükselen yayların tekrardan bir birleşme kararı alacaklar ve evlilikleri uzun süreli bir hal alacak gibi gözüküyor. Aralarındaki sorunları çözecekler. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yay ve yükselen yayların Kasım ayı fallarına baktık hep birlikte. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.